Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa tüm burçların Kasım ayı genel ve zen açılımları paylaşıldı, oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Tutulan kartları almıyoruz. Bana izin verin. Bir mücadele oluştu burada. Merkezdeki enerjiler önemlidir açılımlarda. Bakalım, ilerleyelim. Tamamlayıcı mesajları alalım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza en destekleyici, tamamlayıcı Kasım ayı kariyer mesajlarını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şu tek başına çıkanı alacağım. İlerleyelim bakalım şimdi. Kasım ayı itibariyle iki alanın iç içe geçmesi gerektiğini görüyoruz. Bunlardan biri hedefe ve amaca odaklı, sıcak, tutkulu bir varoluşu korumak ve eylem halinde olmak, harekete geçmek, vizyonla ilgili coşkulu motivasyon sahibi olmak, sıcacık hissetmek ama yanı sıra istikrarlı, etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluşu da yanda çalıştırmak, kurmak. İkisinin dengesi önemli. Burası ya sizi eyleme çıkmakla ilgili geri planda kalıyorsunuzdur, burası çağrıdır ya da yoldasınızdır, sabırsızlık çalıştırıyorsunuzdur. Dengeyi bilin lütfen bu konuda. Önemli çünkü burada önemli bir denge alanı var. Aynı zamanda süreç yasasıyla, hasat yasasıyla hareket ettiğiniz için bu arketiple çalışırken elbette yolda sıcacık hareket ederken aynı zamanda da istikrarlı, kararlı ve çalışkan olacaksınız ve çok güçlü bir bolluk bereket inşa edebileceğiniz bir arketip enerjisi size eşlik ediyor. Bu arketipi ilham alarak modellemeniz gereken bir Kasım ayı kariyer yolculuğu.
Şimdi düze çıkış çağrısı var sistemden. Şimdi her zaman belirtiyorum, yaşamlarımızdaki çarklar iç içe devindiği için belki bazıları özel yaşamında da sıkıntı yaşıyordur. Bir süredir kariyer yaşamı ile ilgili de konsantrasyon bozukluğu yaşamasına sebep olmuştur bunlar. Onlar için de geçerli olacak. Bazıları da direkt kariyer yaşamlarında sarsıntılı bir döngüdedir. Herkes burayı kendisine göre değerlendirsin. Fakat değişimin kaçınılmaz olduğu, geride bırakışın kaçınılmaz olduğu bir döngüdesiniz. Şimdi hayrınıza hizmet etmeyen, sıkışmış, boşalıp gitmesi gereken eski enerjiler artık boşalıp gidiyor. Gitmeli. Yani bağımlılık geliştirmek, tutunmak, yapışmak, serbest bırakamamak filan hayrınıza hizmet etmez. Bu alan yine herkes farklı bir şekilde deneyimliyordur. Kimi için bir varoluş biçimidir, kimi için bir ilişkidir, kimi için bir yaşam alanıdır, kimi için bir kariyerdir. Bazen bir şeyler iç içe de geçebilir. Aynı anda birkaç konu çökebilir. Önemli olan bu çöküşün sizin yenilenmeniz için açığa çıktığını bilin ve burayı buradaki krizi fırsata dönüştürün. Bu krize fırsat olarak bakın. Bakış açısı her şeydir. Yani kurban gibi hissetmeyin de deyin ki bu benim hayrım için oldu. Artık özgürleşebilmem için bir şeyler yıkılıyor, çıkıyor, gidiyor yaşamımdan. Yanı sıra <clears throat> zihinsel anlamda düze çıkış çağrısı var. Yani artık kaotik, zihinsel olarak özellikle çok kaotik hissettiğiniz, işte sizi sürekli değersiz, yetersiz, önemsiz hissettiren bir küçük zihinle mücadele ettiğiniz, bazıları için parantez içinde güç savaşlarının olduğu, kimsenin kazanamayacağı savaşların sonlanması gerekiyor. O döngüyü geride bırakarak düze çıkmanız gerekiyor. Bakalım burada ne varmış? Gelecek, ruhsal rehberlik, çekim gücü. Şu anda yaşarken geleceği planlayın. Ruhsal olarak her zaman destekleniyorsunuz. Psişik yetenekleriniz size bolluk getirebilir. Geleceğine odaklan. Burada ne var zaten? Geleceğine bakıyorsun. Kendimi seçiyorum. Salih bir zihne, dingin bir zihne, duygusal detoksu, zihinsel detoksu hak ediyorum. Depresyondan çıkış, özgürlük, tünelin ucundaki ışığa doğru ilerliyorsun burada. Bu bir yükümlülük, geleceğine odaklan. Şu anda yaşarken sıkıntı yaşıyorsan dahi geleceğin hep gözünün önünde bir imge olarak dursun. Geleceğinle ilgili hayalin, neyi tezahür ettirmek istiyorsan o, neyi başarmak istiyorsan o. Peki sezgilerini takip et. Zaten balık burcu açılımı bu. Psişik yetenekler dediğimizde sizin psişik güçleriniz ön plandadır, değil mi? Güven sezgilerine. Çünkü sezgilerin sana bolluk getirebilir. Peki merkez önemli dediğim gibi, bakalım burada neler oluyor. Bir de burada bir mücadele oldu. Şimdi artık dengeye, şifaya ve yeniliklere açılma zamanı. Şimdi bunu gördüğüm zaman burada bir konuda uyarmak istiyorum. Bağımlılıklara dikkat. Bağımlılık dediğimizde çeşit türlü hali var. Bir döngüye, bir olaya, bir ilişkiye, bazı varoluş biçimlerine, bazı inanç sistemlerine, davranış kalıplarına, neyse artık bağımlılık çalıştırma, olur mu? Çünkü burası şeytan kartının zıt kutbu. Şeytan biliyorsunuz gücümüzü teslim ettiğimiz bağımlılık alanı, gölge alan. Burası da gücümüzü sevgiyle teslim aldığımız şifalı alan, güvenli alan. Özgürleşmek önemli. Dengeli ve şifalı alana geçmek önemli bu mesajın sahibi dostlarımız için. Çünkü bunu yani burada da gördük, burada da görüyoruz. Taptaze bir yolculuk başlatıyorsun. Kahramanın yolculuğu başlıyor. Koca bir dönemi tamamladın. Bir şeylerle uğraşıyorsun. Bu mesajın sahibi dostum bir süredir bir şeylerle uğraştın. Uzun soluklu bir dönem kapandı. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir şeyler yaşandı. Bir sürü badire atlattın ama kapanışını yap. Kavrayışlarını yaşa, deneyimlerini süz, tecrübeye dönüştür. Yüksüz bir şekilde, saf, iyimser, tutkulu ve cesur ve itimatlı bir şekilde yeni yolculuğuna başla lütfen. Gerek yaşamda yeni bir yolculuk başlatıyorsun, gerekse kariyer yolculuğunda. İkisi iç içe geçiyor olabilir dediğim gibi, çünkü burada çok majör enerjiler olduğu için yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor ya, birbirini de etkiliyor. O yüzden özel hayatın, işte sosyal yaşamın, aile yaşamın, işte sağlığın, kariyerin hepsi böyle birbiriyle entegre ya. O yüzden güzel bak buraya, böyle total bir değerlendirme, total bir kavrayış, total bir ruhsal uyanış, ruhsal kavrayış, ondan sonra total bir ruhsal özgürleşme, şifa çağrısı var burada. Ondan sonra olasılıklarını kendin yarattığın yeni bir yolculuk başlatacaksın. Korku. Yüzleşme, sınırlar, cesaret. Başarısızlık korkunuzun üstesinden gelin. Kendi başarınızı sabote etmeyin. Arzu ettiğiniz bolluğa ulaşmak için konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Bir daha, bir daha. Tutunma, yapışma, işte atalet içinde olma, bir döngüde takılıp kalma. Çünkü bir dönem kapanmış artık. Konfor alanından çıkmadan nasıl taze bir yolculuk başlatacaksın? Ve Başarısızlık kaygısı, zafiyet kaygısı, zeminsiz kalma kaygısı falan filan, bu tür korkulardan özgürleşerek kendi sağlıklı bireysel ruhani gücünü sabote etmeyecek biçimde artık harekete geçme zamanı gelmiş. Belirsizlikler seni ürkütüyor olabilir. İşte geleceği tam olarak göremiyorum, önümü tam olarak göremiyorum. Zaman zaman kaygılar, korkular, vesveseler beni ele geçiriyor. Ortam biraz sisli puslu falan gibi kaygılarla hareket ediyor olabilirsin ama kaygıların seni oraya buraya savurmasına izin verme, burayı hatırla. Ve aynı zamanda bir dönemin sonu diyor tekrar sistem sana. Acı dolu zafiyet, yenilgi, başarısızlık hissettiğin bir dönem bitti. Artık taze başlangıçlara odaklanma zamanı ve lütfen içgüdülerini, sezgilerini takip ederek ışığa doğru ilerle. Her şey yolunda, güvendesin. Fakat burada şöyle bir risk görüyorum. Geçmişte takılıp kalma eğilimi ile ilgili bir risk görüyorum. Oraya dikkat. Dikkat, çok güçlü bir yolculuk baş. Hop zaten bağımlılığı gördük burada, değil mi? Ne dedik? Bunun zıt kutbunu merkezde gördük zaten. Bahsettik bundan. Burada da halen daha özgürleşmen gereken bir şeyler olduğundan bahsediliyor. Nedir? Senin yönetebilecek olduğun halde seni yöneten inanç sistemlerin, davranış kalıpların ya da bir tekrar burada saydım zaten neler olup olamayacağını. Yani bağımlılıklardan özgürleş ve berrak bir zihinle yapacaksın bunu. Kılıcı görüyorsun değil mi? Tekrar yol çağrısı, yolculuk çağrısı, hedefine ve amacına berrak bir görüş açısıyla odaklanman gerekiyor artık. Ve aklın ve bilgeliğin kılıcıyla alandan kesip atman gereken her şeyi kesip atman gerekiyor. Rüzgar gibi özgür ve parlak bir görüş açısıyla artık hedefine odaklanma zamanı gelmiş. Büyümeye ve gelişmeye açılacaksın böylece. Bilgi, iletişim, ifade, bunlara yatırım yap, yenilikçi ol, özgürlükçü ol. İşte sosyal medya, medya araçları, teknoloji, bunlardan faydalanabilirsin. İlhama, fikirlere, çözümlere açık ol. Değişmeyen tek şey değişimdir de. Değişime açılman gerekiyor burada. Bir şeyler var henüz özgürleşemediğin. Orası benim için artık iyice kesinleşti. Cevap, tepki, iletişim, anlayış. Mevcut durumunuzu yakında çözüme kavuşturacaksınız. İş açısından öne çıkmanızı sağlayacak benzersiz yollar buluyorsunuz. Kendinizi güvende hissedeceğiniz bir işle ilgili fırsatlar var. Şöyle bir cevap bu.
Sen burada aklın ve bilgeliğin kılıcıyla alanı temizlediğinde seni paralize eden, irade felcine sebep olan, kararsızlığa, zihinsel yön kaybına, konsantrasyon bozukluğuna filan sevk eden bir şeylerden, bağımlılıklardan özgürleştiğinde ancak o zaman iş anlamında öne çıkılacak. Ondan sonra güzel benzersiz yollar, ne dedik? İlhama açık ol, çözümlere açık ol dedik değil mi? Tabii ki o zaman yollar açılacak. Tabii ki fırsatlar sana doğru gelecek. Takılıp kalma eğilimine dikkat. Bu mesajın sahibi dostum. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.